Buyurun.
Zehra Hanım, dışarıda sizinle görüşmek isteyen biri var.
Kimmiş?
Söylemedi. Sizinle bir iş konuşacakmış, önemliymiş.
Al bakalım kimmiş?
Peki. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Siz hangi yüzle buraya geliyorsunuz ya?
Yani Zehra Hanım, sizinle iş görüşmeye gelenleri böyle mi karşılıyorsunuz? Olmaz ama ya.
Aa, sizinle iş görüşmek mi? Hemen terk edin burayı. Hemen.
Zehra Hanım, ben sadece iş görüşmeye geldim buraya. Hem işle duyguları birbirine karıştırmamak lazım canım.
Ya siz ne dediğinizin farkında mısınız? Ha? Beni kaçıran adam sizin yanınızda çalışıyordu. Şimdi hiç bu olay olmamış gibi benimle iş görüşmek istediğinizi söylüyorsunuz.
E, haklısınız, orada bir yanlış anlaşılma oldu. Cengiz her ne kadar da benim adamım olsa kanunlar onun cezasını verdi, içeri bağladı. Ben şimdi gidip onun kafasına sıkamam ya içeride.
Size gerçekten inanamıyorum. Özür dilerken bile tehdit ediyorsunuz.
Tövbe, tövbe haşa. Ziya Hoca gibi muhterem bir insanın sözlüsünü tehdit edecek insanı bizzat şahsen kendim yaşatmam ben be. <clears throat>
Hı hı, tabii. Onun için mi mahallenin ortasında Ziya Hoca'ya silah çektiniz? Ha?
Yapmayın Zehra Hanım ya. Benim bazı sorunlarım var. Yani biraz rahatsızım. Biliyorsunuz. Hem ben onun için özür de diledim. Ziya Hoca ile bir sorunumuz yok ki bizim. O beni sever, ben de onu severim. Hem bu iş birlikteliği, bu tatsızlığı ortadan kaldırmaya da yardımcı olur zaten. Onun için buradayım ben.
Benim sizinle nasıl bir iş ortaklığım olabilir acaba?
Ee, siz mimarsınız Zehra Hanım. Ee, benim de bir sürü inşaat yatırımım var. Hem Ziya Hoca'nın müstakbel eşiyle iş yapmak ayrı bir mutluluk benim için.
Ama ben sizinle çalışmak istemiyorum.
Anlamadım. Pardon.
Şöyle yani, ben sizinle çalışmak istemiyorum.
Son sözünüz bu mu? <clears throat>
Bu.
Sizden ricam, lütfen bunu bir kez daha düşünün. Lütfen. Rica ediyorum.
Manyak mıdır nedir ya?
Abi ne oldu?
Pek iyi gitmedi. E kızı kaçırdık falan oğlum. Yani normal ama halledeceğim. Bu işin peşini bırakmayacağız Namık.
Abi bak eğer olmazsa peşin peşin söyleyeyim. Bu işin tek suçlusu Ziya Hoca denen o heriftir. O fırçayı da git peşin peşin ona at, bana atma.
Öküz! Hocaya fırça attın mı lan? Sen ne biçim bir herifsin lan? He? Senin bu Ziya Hoca denilen adamla ne alıp veremediğin var ya? He?
Abi, abi bak Ziya Hoca çok sinsi bir herif. Uyandırayım sonra söylemedi deme ha.
Ulan bana bak. Bir daha Ziya Hoca hakkında konuştun. Duyarsam dilini keserim senin.
Eyvah.
Ee, teşekkürler. İyi günler.
Ha, kız nerede?
Hangi kız? Kız gitti abi.
Adı neydi oğlum?
Ne adı abi, iyi misin sen?
Çok benziyor.
Kime benziyor?
Bir zamanlar sevdiğim kadına çok benziyor.
Eyvah kilitlendi yine. Abi.
Kader ağlarını örüyor yine Namık.
Kader mi? Ne diyorsun abi sen?
Bu ne iştir ya? Ör, ör bitmiyor. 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 Namık, Namık. Bir daha aldatılmayı kaldıramam Namık. Kaldıramam!
Ay yerimde duramıyorum ya. Manyak ya. Hayır sen kim oluyorsun da bana ortaklık teklif edebiliyorsun ya? Bu ne hadsizlik Selin ya?
Zehracığım tam olarak ne söyledi?
Ya ne söyleyecek? Yok Ziya Hoca'ya saygısındanmış da, sevgisindenmiş de. Olacak şey değil ya.
Canım benim niye takıyorsun ki? Yani kabul etmedin işte oldu bitti. Unut gitsin. Relax.
Ben onun yüzsüzlüğüne sinirleniyorum. Dedem arıyor. Hayır bu ne cüret ya? Efendim dedeciğim.
Ha, Zehra, şimdi ofisteki işini bırakacaksın. Selin'i de alacaksın yanına. Acele bizim eve geleceksin. Sana bir sürpriz var.
Dedeciğim çok merak ettim doğrusu.
Sürpriz söylenmez. Geldiğin zaman görürsün.
Tamam geliyoruz biz o zaman. Öpüyorum canım.
Tamam. Bye bye.
Ne oldu?
Evde büyük bir sürpriz varmış.
Allah Allah, ne sürprizi ki?
Bilmiyorum. Ama dedem sürpriz dediyse gerçekten öyledir. Biliyorsun en son sürpriz dediğinde annemin tablosunu getirmişti.
Ay Zehra çok merak ettim. Acaba ne sürprizi?
Gidince göreceğiz nasıl olsa. Hadi gidelim.
Hadi.